Şekersiz ve boyasız, katkısız, efsane dondurma. Hem de bir değil üç tane tarif size. Meşe balı kullandık çünkü bal biliyorsunuz pişmiyor. Bu pişmeyen bir tarif. Pişmiyor fakat çok güzel donuyor. Donduğu zaman besin değerinden hiçbir şey kaybetmiyor. Ve baz olarak da tam bir protein deposu bebek dorumuzdan, yani tuzsuz dorumuzdan kullandık. Bebek doru dememizin sebebi herhangi bir katkı içermediği gibi aynı zamanda da tuz filan da içermemesi. İlk tarifimizde çilek görüntüsü, vişne görüntüsü vermesi için pancar ve mor havuç tozumuzu kullanırken ikinci tarifimizde de Antep fıstığı görüntüsü mahsusçuktan versin. Tabii ki gerçek Antep fıstığı da kullanabilirsiniz ama sebze oranı, meyve oranı daha da yüksek olsun diye bizim tercihimiz ıspanak ve brokoli tozumuz oldu. Son tarifimizde nispeten daha böyle bir sade bir görüntüsü olsun diye şeftaliyle yaptık. Bal yerine de elma özü kullandık. Tüm detaylar açıklamada. Bütün ürünlerin hepsi de makarna lütfen nokta com'da satışta. Ailenizin gıda mühendisi olarak her türlü sorunuzu dondurmalar üzerine bekliyorum. Görüşmek üzere.